Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle destansı sandık açacağım. Özel teklif gelmiş ve 8'e daha dün çıktım arkadaşlar. Klon ve atıcı istiyorum. Klon ve atıcı. Ya destanslardan klon ve atıcı çünkü yok bende. Açıyorum. Bir goblin fıçısı. Evet, klon. Atıcı ver. Ya neyse. Arkadaşlar çok hızlı açtım ya. Arkadaşlar çok kısa oldu ya. Bence çok kısa oldu bu. Tablet de kafayı yedi. Bugün efsanevi çıktı arkadaşlar bana. Şöyle bir şey deneyeceğim arkadaşlar. PlayStation oynuyordum. Arkadaşlar onun sesi gelebilir. Şu an müzik şarkı söylüyor. Bir tane adam şarkı söylüyor. Hani arka planda çalıyor ya. Değil mi diyeceğim de. <laughs> Adam orta kuleyi uyandırdı. Arkadaşlar. Önemli değil. Klan savaşı olsaydı direkt orta kuleyi alırdık. Öfke atacağım. Ama ikinci deneyişte alalım. <laughs> Bari ikinci deneyişte alak. Serdar öfke atayım. Boşa gitti abi. Klonu ilk defa kullanıyorum ben. Hileli bir kez denemiştim de. Klonu kullanmamıştım herhalde. Öyle hatırlıyorum çünkü. Yapacağım oğlum. Yapacağım diyorsam yapacağım.
Ya adam uğraşır uğraşır ben yenirim. Bugün nedense ballıyım. Sandık açılımı yapmıştım. Elektro büyücü geldi. Abi çok güzel gözükmüyor mu? Gözü pörtlenmiş bir de. Neyse arkadaşlar, şimdi arkadaşlar hemen taş sandığını biriktireceğim ya, taş toplayacağım ve gel video devam edeceğim arkadaşlar. Bekleyin. Hem bugün bayağı bir video çekeceğim. Ya güzel videolar çekmeye çalışıyorum. Her neyse arkadaşlar, az sonra görüşürüz. Arkadaşlar dün yanlış deste yapmışım. Klonu kullanayım mı? Bu desteği buldum. <laughs> Güzel mi bilmiyorum. Durun arkadaşlar. Tamam. Hala. Durun arkadaşlar. Bir donduruyorum, bir devam ettiriyorum. Bir donduruyorum, bir devam ettiriyorum. Bu ne kardeş? Ne isteyeyim? Hop. Abi hep dondurmanın içinde denk geliyor ama basamıyorum. Abi oldu. Ya. Durun arkadaşlar. Dırı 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 dırı. Evet. Bu maçı şimdi sizden devam ediyorum. Ne atayım bilmiyorum. Bu ses ne lan, ayak sesi? 3 taç alacağım. 3 taç gerek. Of. Aynaya bak. Bir şey olmaz ama. Elektro büyücü var, sorun olmaz. Vurma. Uf ya. Alacağım lan maçı. Elektron.
Kaç katsın ya? Oha. Üf. Yuh. Abi ya. Tam dibindeyken. Oh my god. Durun arkadaşlar. Fuck you man. Bu ne ya? Evet arkadaşlar, taş sandığını da doldurdum. Evet. Açayım artık. Altın 482 taş. Sabah bu destans. Taş sandığında da bugün bana iki kez taş sandığının içinden destans. 8500 altının boşa gitti. Aslında boşa gitmedi. Güzel şeyler var. Bugün de büyülüden 4 tane yıldırım çıktı. Sonra da bir bastım efsanevi. O da arkadaşlar. Elektro büyücü. Her neyse iyi günler. Ve arkadaşlar sizden. Şuna bir atalım mı? Şaka. Keşke büyücü sandığı. Gece cadısı çıktı mı? Atsaydım ya. Güzel bir kart. Dur bir, elektro büyücü neymiş? Bir bom ile inerek yakındaki düşmanı sersemletir ve iki yıldırım fırlatır. Kendini beğenmiş. Lan bana kendini beğenmiş kart geldi. Ama canı çok az.
Yıldırım atıyormuş. Çarpma değil mi lan o? Neyse, günler.